İstanbul Gazi Osman Paşa'da bir grup sokak ortasında kimliği belirsiz kişiler tarafından silahlı saldırıya uğradı. Olayda bir kişi hayatını kaybetti, biri ağır 4 kişi yaralandı. Olay Barbaros Hayrettin Paşa mahallesinde yaşandı. İddiaya göre sokak üzerinde bulunan 5 kişi kimliği belirsiz kişilerce silahlı saldırıya uğradı. Olayı gören çevredeki vatandaşlar polis ve sağlık ekiplerine haber verdi. Polis çevrede güvenlik önlemi alırken sağlık ekipleri de yaralıları hastaneye kaldırdı. Yaralılardan biri yapılan müdahaleye rağmen kurtarılamazken biri ağır olmak üzere 4 yaralının ise tedavisi sürüyor. Polis ekipleri saldırıyı düzenleyen kişileri yakalamak için geniş çaplı inceleme başlattı.